Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Anadolu Üniversitesi sınavlarında 4 eşit seçenek kuralını inceleyeceğiz. Öncelikli olarak 4 şık kuralı nedir? Ne anlama gelir? Ne ifade eder? Dilerseniz biraz bundan bahsedelim. Bildiğiniz üzere mevcut sistemde Anadolu Üniversitesi sınavlarından her bir dersten 20 soru sorulmakta ve her soruda da 5 seçenek var. Normal şartlarda ölçme değerlendirme esasları dikkate alınarak hazırlanan bir sınavın cevap anahtarındaki şıkların sayısı eşit olarak bulunmak zorundadır. Şöyle ki 20 soruluk bir sınavda sorular eğer 5 seçenekliyse, yani A, B, C, D ve E seçeneğinden oluşuyorsa cevap anahtarında da seçeneklerin sayısı eşit olmak zorundadır. Yani normal şartlarda hazırlanması gereken budur. Örneğin 20 soru varsa bir sınavda ve sorular 5 seçenekten oluşuyorsa cevap anahtarı 4 adet A, 4 tane B, 4 tane C, 4D ve 4D E seçeneğini içermek zorundadır. Evet, ekranın üst kısmında bir derse ait geçmiş senelerde çıkmış soruların cevap anahtarını görebilirsiniz. Burada seçenekleri saydığımız zaman her şıktan 4 eşit sayıda seçenek olduğunu göreceksiniz. Örneğin bu cevap anahtarını incelediğinizde 4 tane A, 4B, 4C, 4D ve 4 tane E seçeneğinin olduğunu göreceksiniz. Peki bu 4 A, B, C, D, E kuralı bizim nerede işimize yarayacak? Örneğin sınavda 20 soru sorulmuş olsun ve siz bu 20 sorudan 14 tanesini doğru olarak yaptınız. Fakat bu kalan 6 sorunun cevabı hakkında ise hiçbir fikriniz yok. Ve bu 6 soruyu tamamen sallamayı düşünüyorsunuz. İşte bu durumda boşu boşuna sallamaktansa, yani kuru kuruya sallamaktansa şöyle bir yöntem tercih edebiliriz. Öncelikli olarak cevapladığınız bu 14 sorunun cevap seçeneklerini sayıyorsunuz. Bu 14 soru içinden işte 4 tane A, 3 tane B, 1 tane C, 3 tane D ve 3 tane de E seçeneğini işaretlemiş olalım.
Dikkat ederseniz burada en az işaretlediğimiz seçenek C seçeneği. Eğer bu sınavda 4 eşit şık kuralına dikkat edilmişse yöntemimizi burada kullanabiliriz. En az tercih ettiğimiz seçenek C ise bu kalan 6 sorunun tamamını da C yaptığımız takdirde 3 tane soruyu doğru tutturma ihtimalimiz vardır. Böylelikle deyim yerindeyse salladığımız soruları daha mantıklı bir şekilde tutturmuş olabiliriz. Peki bu her şıktan 4 eşit cevap kuralı hala geçerli mi? Belki de en çok merak ettiğiniz konu bu. Öncelikle şunu söyleyelim ki Anadolu Üniversitesi'nin geçmiş yıllarına ait çıkmış sınav sorularına baktığımızda 4 eşit şık kuralının geçerli olduğunu görebilirsiniz. En azından bizim baktığımız tüm cevap anahtarlarında bu kurala dikkat edildiğini gördük. Biz de bu 4 şık kuralının hala da devam edip etmediğini anlamak için 2015-2016 bahar dönemi ara sınav sorularının cevap anahtarını indirip inceledik. Elimize yaklaşık 6-7 bölüme ait derslerin soruları ve cevapları vardı. Biz de bu 6-7 bölümden rastgele 17 tane dersin cevap anahtarlarını inceledik ve seçeneklerin sayısını saydık. Bununla ilgili hatta bir tablo oluşturduk. Burada işte dersler ve bu derslerin cevap anahtarlarını görebilirsiniz. Şunu söylemek gerekirse 4 eşit şık kuralı maalesef artık devam etmiyor. Bu 17 ders içinde bir ders hariç hepsinin belli bir kurala göre yine düzenlendiğini gördük. Sistem şu şekilde. Her seçenekten 4 eşit şık yok fakat 2 seçenekten 5, 2 seçenekten 3 ve bir seçenekten de 4 tane cevap olduğunu gördük. Tabi bu hangi seçeneklerden 5, hangilerinden 3 olduğu bu da kesin belli değil. Bazen örneğin medeni hukuk 2 dersinde A ve D seçeneklerinden 5'er, B ve C seçeneklerinden 3'er tane şık yer alırken örneğin ticaret hukuku dersinde B ve D'den 5 seçenek, C ve E'den 3'er seçenek var. Burada sadece bir soru Düzeltiyorum, bir ders. Bu derste sosyal psikoloji 2 dersi. Bu derste ilk defa bir seçenekten 6 tane olduğunu gördük. Onun dışında kalan 16 ders hep 5, 5, 3, 3 ve 4 şeklinde sıralanmıştı. Evet, konuyu toparlayacak olursak arkadaşlar, özetle şunu söyleyebiliriz. Geçmiş yıllarda geçerli olan 4 eşit şık kuralı artık geçerli değil. Yani her seçenekten 4 tane cevap var diyemeyiz. Dediğim gibi bunun yerine 2 seçenekten 5, 2 seçenekten 3 ve bir seçenekten de 4 tane cevap tercih edilmiş. Bu yöntem tercih ediliyor büyük çoğunlukla. Bu konu çok merak edildiği için bize sitemize ve sayfamıza bu konuyla ilgili çok soru geldiği için bu konuda fikir oluşturması açısından çıkmış soruları inceledik, incelemeye çalıştık. Çok merak edilen, çok sorulan bir konuydu. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Ne ölçüde başarılı olduk onu bilmiyorum ama aofdestek.net ailesi olarak hepinize sınavlarınızda başarılar dileriz.